Merhaba onbitv izleyicileri. Özlem Gider'le astroloji sohbetlerine hoş geldiniz. Bu bölümde Boğa burcunun özelliklerini konuşacağız. Sevgili Özlem, Boğa burcunun özellikleri nedir? Yani benim tanıdığım boğalar, birincisi yemeğe çok düşkün, ikincisi paraya. Doğru mu?
Evet. Şimdi boğalar paraya düşkün. O bahsettiğin boğa, güneşi boğa burcunda olan sanıyorum. Şimdi bir burç bir insan değil demiştik. Biz bir burç değiliz. Haritamız bütün. Herhangi bir gezegenimiz eğer boğa burcundaysa yemeğe düşkün veya paraya düşkün veya paradan kaçan, yani hayatımızda dünyevi zevklerin olduğu şeyler olacağı belli. Bu gezegenimiz Güneş de olabilir, Ay da olabilir. Venüs, Mars, diğer bütün gezegenlerimizden bir tanesi Boğa burcundaysa evet, dünyevi zevklerle biz ilgileniyoruz. Çünkü burç bir özellik. Zodyak'ta gezegen o burcun önüne geldiği zaman o burcun özelliklerini gösteriyor. Şimdi Boğa burcunun özellikleri, Boğa zamanı 20 Nisan'la 20 veya 21 Nisan'la 20-21 Mayıs arasına denk gelen zamana denk geliyor. Boğa zamanı Güneş olarak baktığımız zaman Güneş o tarihlerde Boğa burcundan geçiyor ve genel olarak biz Boğa burcu deyince Güneş'i kastediyoruz. Ama dediğim gibi bütün gezegenlerimiz Boğa burcunda olabilir herhangi bir gezegenimiz. Boğa ikinci burç. Geçen videoda Koç burcunun ilk insan olduğundan, yani insana benzettiğimiz için bahsetmiştim. Şimdi ikinci burcumuz ve sanki Koç'tan sonra dünyaya gelen bir insan gibi anlatırsak daha kolay anlaşılacağını düşünüyorum. Toplar sabit bir burç. Mesela diyelim ki Koç gitti bir şeyleri keşfetti, bir ağaç buldu. Oradan meyveleri topladı, attı yere, yedi, attı. Boğa ne yapıyor? O meyveleri topluyor, sabit bir yerde saklıyor. İleride lazım olduğunda kullanmak üzere yiyecek, hayatta kalacak. Yani sabit burç daha takip eder nitelikte hareket eden bir burç. Ve dünyevi bir burç, bir şeyi sabitleştirmek, somutlaştırmak, sağlamlaştırmak isteyen bir burç. Dolayısıyla Kendini hayatta tutmak için o biriktirdiği şeylere ihtiyacı var. Yani hayatta kalması için onun bir şeyleri toplayıp, biriktirip, sağlamlaştırıp zamanı geldiğinde kullanması, verimli bir şekilde kullanması, hayata geçirmesi gereken bir burç. Tabii burada gölge ve aydınlık özellikler ortaya çıkıyor. Sağlamlaştırmak dediğimiz zaman kararlılık, sabitlik, ete kemiğe büründürmek, uygulamacı olmak, dünyada elle tutulur, gözle görülür somut şeylerle ilgilenmek. Ama gölge tarafı mesela bu biriktirmek dediğimiz zaman da hayatın nimetlerinin ona yetmeyeceğini zannedip biriktirip işte cimrilik yapmak, stokçuluk yapmak, istifçilik yapmak, bana yetmez, garanticilik de var.
Garanticilik mi?
Bu bana yetmez deyip paylaşmamak. Bunlar gölge tarafları. Ama olumlu tarafıyla da bu tedbirliliğinden dolayı zamanı geldiğinde o biriktirdiği şeyleri diğerleriyle paylaşabilir ve tedbirlilikle tam gerektiği zaman, gerektiği yerde o ihtiyaç olan şeyi hazırda bulunduran kişi diyelim.
Paylaşabilir. O zaman yararlı bir kişi.
Yararlı, evet.
Yani
Yani yararlılık konusu önemli şey. Boğa burcunun özelliklerinden biri zaten. Yararlılık, verimlilik, uygulamacılık. Böyle. Ama dediğim gibi bu bir insan değil. Yani bir özellik.
evet.
Mesela örnek verirsek güneşimiz boğadayken güneş isteklerimizle ilgili. Demek ki bizim istediğimiz şey maddi dünyada kendimizi güvende tutmak istiyoruz. Yani somut elle tutulur şeyler bizim amacımız haline geliyor hayatta. Dolayısıyla mesela parayla ilişkimiz gibi veya maddi herhangi bir şey olabilir bu. İşte ayımız, ihtiyaçlarımız, yani kendisini iyi hissetmesi insanın ay, kendini iyi hissedebilmesi için eğer ayı boğadaysa kendisinin maddi olarak güvende olduğunu hissetmesi lazım. Dolayısıyla gene güven duymak istiyor. Yani sağlam şeyleri, değişmeyen şeylerin bir ilişki kurmak, yani onlara sahip olmak istiyor. Ya da elindekilerin değişmesini istemiyor.
İşte Venüs'ümüz boğadaysa ilişkilerimizde gene sağlam, güvenilir ilişkiler kurabiliyoruz. Ama mesela gölge tarafıyla da bırakmamız gereken bir şeyi bırakamıyor olabiliriz. Onu değiştirmek istemediğimiz için.
Bağımlılık diyebilir miyiz?
Bağımlılık toprak burçlarıyla ilgili bir kelime değil. Çünkü toprak kuru ve sert doğasıyla aslında bağlanmıyor. Yani somutlaştırıyor ama bağımlılık geliştirmiyor. Yani evet, değiştirmek istemiyor, sabit tutmak istiyor, kararlı ama bağımlılık kelimesi toprak elementiyle ilgili değil.
Uygun değil. Peki güvende hissetmezse ne olur?
Güvende hissetmezse mesela çok biriktirmeye çalışabilir. Yani her şeyi alıp tutup kendini güvende hissetmediği için hem paylaşmayabilir. Ve bunun bir gölgesi de aşırı güvenli olmak aslında. Yani ben kendime yeterim, hiç kimseye, hiçbir şeye ihtiyacım yok. Ama olumlu tarafıyla hayat bana hayatta kalmam için gereken nimetleri sunuyor ve buna teşekkür ederim. Yani yaklaşımı, boğanın yaklaşımı hayata böyle olması lazım. Bu dünyada benim yaşamama, benim hayatta kalmama yetecek kadar her şey var, kaynak var ve bu kaynaklardan ben payıma düşeni alıyorum ve bunu verimli daha da fazlalaştırarak hayata sunuyorum. Hem kendimi güvende tutuyorum. Eğer bu güven duygusunu hissetmiyorsa dediğim gibi yani paylaşmaktan sakınmak, istiflemek. Mesela bu pandemide yaşadığımız herkes gitti şeyden çok tipik bir örneğiydi o. Mesela Uranüs Boğa'da şu anda gökyüzünde.
Makarnalarla
Uranüs Boğa burcunda ve stoklar eridi. Herkes kullanabileceğinden daha fazlasını biriktirdi. Tipik bir boğa sembolizmi bu.
özelliği.
Uranüs Boğa'dayken insanlar hiçbir şey bana yetmeyecek, aç kalacağım duygusuyla hareket etti ve ne oldu? İsraf oldu. Yani tüketeceğinden daha fazlasını biriktirdi ve çöp oldu. Halbuki kaynakları verimli kullanmayı öğrenmesi gerekiyor Boğa burcunun. Ne oldu? Çürüdü gitti evde ve bir sürü insan da aç kaldı paylaşmadığın için. Boğanın bu gölge kullanımlarından bir tanesi. Mesela sonra boğanın Dünyevi zevklere düşkünlük özelliği var demiştik. İşte aslında hayatı güzelleştiren şeylerle ilgileniyor. İşte güzel yemekle, güzel kokularla, güzel insanlarla, güzel kadınlar, erkeklerle, cinsellikle de bağlantılı dünyevi şeyler. Ama bunun fazlası, yani her zaman
Denge şart.
fazlası ve eksiği. Çok fazla dünyevi zevklerle ilgilendiğin zaman da maneviyatın zayıflamış oluyor. Mutluluğu dışarıda, dış dünyada, somut şeylerde aramaya başlıyorsun. Bu gölge tarafı. Olumlu tarafı da hayatın zaten sana yetecek kadar, senin hayatta kalmana yetecek kadar kaynağı sana sunduğuna güvenmek.
Güvenmek, değil mi?
Evet.
Peki diyelim ki bir anne adayı mesela Boğa burcunun özelliklerini biliyor ve Boğa burcuna denk getirmemek için zamandan önce doğum yapıyor ya da sonra.
Hı hı.
Yani sezaryenle. Bunun etkisi geçerli mi? Doğan kişi, yani bilerek yapılmış doğumlarda bu geçerli mi?
Hı hı.
Burcun özellikleri.
Tabii ki. Doğduğun anda işte göbek bağının kesildiği anda gökyüzü neyse sen o oluyorsun tabii ki.
O geçerli.
Hani bir normal doğumda olacak olan saat değil senin haritan. O an değil. Gerçekten doğduğun an senin haritan o oluyor. Burcu değiştirmek üzere mesela bu kontrolcülük, buradan Boğa burcunun bir şeyi sabit tutma özelliği, değiştirmek istememe özelliği. Çünkü Boğa huzurla ilgili bir burç. Huzurum bozulmasın, kurduğum düzen değişmesin, bir yenilik gelmesin isteyen. Gölge tarafı tabii tembellik, inatçılık, değişikliğe kapalı olmak. Çünkü hayatta değişime direnç gösterirsen eğer, hani boğanın zorlanan taraflarından bir tanesi, değişmesi gereken anda o gelen değişiklik onu çok sarsıyor. Dolayısıyla artık o hayattaki o durum onun işine yaramıyorsa, artık bittiyse, miadını doldurduysa onu bırakıp başka bir şeyi daha verimli hale getirmesi, başka bir şeyi yapılandırması lazım.
Kendiliğinden geçiyor. Yani konfor alanından çıkmayı tercih etmiyor. Devam ediyor.
Etmiyor, evet.
Ancak o kendiliğinden değiştiğinde düzelebiliyor ya da neyse.
Evet, aynen öyle. Kendiliğinden, yani hayat ona getirdiği zaman harekete geçiyor veya da geçmiyor. Geçmediği zaman işte çok zorlanıyor o zaman. Çünkü sert zaten toprak elementi demiştik, kuru ve sert doğası. O değişiklik onu kırıyor, kırabilir yani.
Peki Boğa burcu için duygusal bir burç diyebilir miyiz?
Diyemeyiz.
Ya da mantığını kullanıyor.
Diyemeyiz.
Boğa toprak element, yani mantık ve duygular su elementiyle ilgili, mantık hava elementiyle ilgili, toprak uygulamacılık, faydacılık, pratiklikle ilgili.
Hareket.
Hareket başka bir tanım. Çünkü her burcun bir hareket etme şekli var ama boğaya baktığımız zaman tabii daha hareket etmeyen, sabit özelliğinden ve toprak sert ve kuru doğasından dolayı evet sabit bir burç, hareket etmeyi sevmiyor diyelim ama sevmemesi olumsuz bir şey olarak değerlendirilmemesi lazım. Çünkü bazı şeylerin sabit ve sağlam tutulması gerekiyor hayatta. Dolayısıyla bizim evde bütçemizi ayarlayan kişi, parayı kazandığımız parayı alıp da saklayan, zor günler için işte yatırım yapan, bankaya koyan kişinin haritasında bir boğa olması iyi bir şey.
Boğa mıdır? Toprak dedin. Toprak deyince ek biçmek, onun yeşermesi geliyor aklıma.
Evet.
Mesela bir boğa bir fikir üretebilir.
Hı hı.
Ne bileyim bir şeyi ekip büyütebilir.
Tabii.
Yani fikir geliyor aklıma ya da herhangi bir şey büyütebilir.
Hı hı.
Yani girişimci diyebilir miyiz bu anlamda?
Girişimci değil çünkü girişimcilik öncü burçla ilgili. Boğa sabit bir burç ama bir fikri, diyelim ki birisi ona bir fikrini söyledi. Onun hayata geçirilmesi için somut kararlar alabilir ve o kararları uygulayabilir. Dolayısıyla ete kemiğe büründürmüş olur. O fikri gerçek hale getirir. Fikir çünkü havayla ilgili, afaki bir şey.
Büyütür yani.
Yani her şey fikir olur ama hayata getirilmesi, uygulanması, evet, ete kemiğe büründürülmesi boğayla ilgili bir şey. Yani bizim hayatta bir şeyi somut hale getirebilmemiz için toprağa, gerçekten topraklanmaya ihtiyacımız var. Boğa da onlardan bir tanesi.
Peki şimdi dedik ki burçlar yok. Yani burçlar bir insanlara burç özelliği veremiyoruz dedik. Fakat tanıdığım bir boğa var. Bütün bu anlattıklarına o kadar <laughs> benziyor ki.
Doğrudur. Demek ki Güneş burcu boğa anladığım kadarıyla. Dolayısıyla evet, bu özellikleri fazlasıyla gösteriyor olabilir, olumlu ve olumsuz yönlerini. Ama boğa değildir. Senin bildiğin boğa burcu olmayabilir. Mesela ben Aslan burcuyum ama ayım boğada ve boğa burcunun tabii ki ayım olduğu için çok fazla tabii ki gösteriyorum zaman zaman.
Özelliklerini gösteriyor. Özelliğini taşıyoruz. Zaten hepimizde biraz her burçtan var dedik.
Hı hı.
Çok teşekkür ederiz verdiğin bilgiler için.
Rica ederim. Ben teşekkür ediyorum.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz onbitv izleyicileri. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.